Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Jenga oynayacağız.
Evet.
Neyse hadi susalım artık.
Aras sıra sende.
Öğretmenim çektiniz mi?
Çekti öğretmen.
Neyi?
Çektiniz mi?
Ben çektim.
Evet.
Aç, açılın.
Arkadaşlar bu arada e, Aras'la birlikte, ay öğretmenimizle birlikte oynuyoruz değil mi Aras?
He he he.
Hı hı hı.
Şimdi çok sallanıyor. Bu ne ya? Ne biçim yaptınız bunu?
Öğretmen yaptım ben. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Risklisin. Dur. Sallanma sallanma. Allah Allah.
Aras
Allah.
Geldim.
söylemediğim şeyi var ya.
Geldim, sıra bende.
Çektim. Ö- öğretmenle sıra.
Ben nerede?
Arkadaşlar öğretmeni görün.
Ben çektim.
Allah kamera düşüyor arkadaşlar. Allah sinek dolaşıyor.
Sinek.
Ay.
İnşallah şu an görünüyordur arkadaşlar. Az şöyle yapayım.
Öğretmenim bir kere dokunacaksınız.
Aldım ha. Ben aldım. Hı. Ben bir tane daha alacağım.
Aras sende.
Üç olmasa lazım benim de.
Hadi oğlum.
Hayır siz sallandırmayın ama. Kolay yap.
Ece.
Ay.
Ece alamayacak mısın? Ara.
<laughs>
Ben de şunu alayım ben tek bırakayım.
<laughs>
Abo bu da ama. <laughs> Ece dur ya, ben ne sıra Ece Ece Ece. Oradan alsa da Ece temel nasıl çekiyorsun sen?
Ece dur, Ece dur. Sen Ece.
Çok kolay.
Ece dur ya bir dur.
Ece dur, Ece dur.
Ece sallandırma Ece. Sakın. Ece hayır hayır.
Size ne? <laughs>
Kimde sıra? Ece'de.
Aa yamuldu.
Ben de.
Yamuldu. Benim üstüme yıkılacak. Ece, Ece ne yapıyorsun?
Ece niye zorluyorsun? Şunu alsana.
Ece oradan yaparsa bence yıkılır Ece.
Yıkılmaz. Yıkılmaz. Orta.
<gasps> Aa! Ece, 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 Ece.
Ece
<laughs>
Ece yıkma. Topla Ece. Yıkan toplar.
Ece sen top, Ece
Ya!
Evet.
topluyorsun.
Her gün böyle yıkan toplar artık.
Neden?
Topla Ece. Al topla.
Kamerayı kapatalım. Bekleyin.
Hadi arkadaşlar bay bay. Yes.